Bitkilerin dışında e, mavi yeşil alg dediğimiz canlılar ve siyanobakteri dediğimiz canlılar bulunur. E, ve yine su içerisinde yaşayan çok küçük canlılar olan planktonları da buraya dahil edebiliriz. Genellikle bitki çeşitlerini görürsünüz üretici canlılarda. Burada da yine üretici çeşitlerini göreceğiz. Tüketici canlı dediğimiz dışarıdan beslenen canlı grubudur. Burada tüketici canlıları kendi içerisinde üç gruba ayırıyoruz. Otçul canlı dediğimiz ya da birinci tüketici dediğimiz sadece otla beslenen canlılar var. İkincil tüketici dediğimiz sadece etle beslenen etçil canlılar var. Ve hem otla hem de etle beslenebilen hepçil denilen canlılar var. Üçüncül tüketici diye de bilinir bunlar. Burada da ve ayrıştırıcı, unutmadan da ayrıştırıcılardan bahsedeyim. Ayrıştırıcılar da doğanın temizlikçisi gibidir. Bakteriler ve mantarlar doğada ölmüş kalıntıları e, parçalayarak yok eden, toprağın içerisindeki ölmüş kalıntıları yok, parçalayarak yok eden canlılardır. Madde döngüsünün en temel canlılarıdır. Oldukça önemlidir ayrıştırıcı kavramı. E, o yüzden de daha önce de söyledim, dikkat edin bu kısma. Şimdi örneklere gelelim. Bütün canlıları tam anlamıyla bilmeyebilirsiniz ama az çok hangi canlının bitki olduğunu, hangi canlının e, hayvan olduğunu falan bilirsiniz. E, oradan da çıkarım yapabilirsiniz. Burada tüketici bölümüne genellikle hayvanları dahil edeceğiz. Kimler var? Bakalım. Mesela tüketici kısmına yazabileceğimiz canlılar. B arı. Olur mu? Tabii ki de olur. Bir kırmızı kalem seçiyorum. B arı. B yapmak da zor. Buğday diyor. Buğday olmaz tüketicilere. Kiraz olur mu? Tabii ki de olmaz. O da bir bitki. Tavşan olur. Bir hayvan.